Kıymetli gençler merhaba. Sorumuz metal bir cisim üzerinde seçilen X, Y, Z uzunlukları şekildeki gibidir. Cismin sıcaklığı artırılırsa X, Y, Z uzunluklarının değişimi için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bir cismi ısıttığımızda veya soğuttuğumuzda bunun fotokopice büyütülmüş halini düşünebilirsiniz. Yani homojen bir cisim için geçerli tabii bu. Isıttığımızda her bir zerresi eşit miktarda artacak, soğuttuğumuzda eşit miktarda azalma gerçekleşecek. Yani demek ki o zaman buradaki arkadaşlar nesnemizi, metal cismimizi ısıttığımızda buradaki moleküller arasındaki uzaklık genleşmeden dolayı arttığından dolayı Z de artar, Y de artar ve merkeze olan uzaklık da artar. Nasıl artar? Bakın şöyle düşünelim. Burada R yarıçaplı bir çemberin çevresindeki molekülleri düşünelim. Bunların sıcaklığı artınca genleşiyor. Artık R yarıçaplı çemberin çevresine sığamaz hale gelmiş oluyor. Ondan dolayı da X uzunluğu da artar. Yani içeri doğru bir genleşme olmuyor. Cismin merkezinden dışarı doğru bir genleşme. Yani biz buna fotokopice büyütülme diyoruz. Ondan dolayı üçünün de uzunluk değerlerinde artış gerçekleşecek. Yani cevabımız A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Üzerine KLM kurdeleleri bağlanmış metal telin bir ucu zemine sabitlenerek sabit makaradan geçirilmiş ve gerginliği sağlamak için de diğer ucuna küçük bir ağırlık asılmıştır. Buna göre metal telin sıcaklığı artırıldığında KLM kurdelelerinin hareket yönleri ve yer değiştirme miktarları hangi seçenekteki gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar herhangi bir tel sıcaklığı artırıldığında uzayacak. Boyundaki uzama miktarı delta L eşittir L0 çarpı lambda çarpı delta T ile bulunuyor. Yani sıcaklık değişimiyle doğru orantılı, genleşme katsayısıyla doğru orantılı, ilk boyuyla da doğru orantılı. Bakın burada aynı tel kullanıldığı için lambdamız aynı, sıcaklığımız eşit miktarda arttığı için delta T'miz aynı. O zaman genleşme miktarı ilk boyuyla doğru orantılı olmuş olacak. Şimdi buradan sabitlenmiş bakın metal telimiz. O zaman K'ya kadar olan kısmın uzaması K kurdalesinin yukarı çıkmasını sağlayacak. L kurdalesine kadar olan kısmın uzaması da L'nin yukarı çıkmasını, yine M kurdalesine kadar olan kısmın uzaması da M'nin aşağı inmesini sağlayacak. O zaman burada arkadaşlar bakın K kurdelesi buradaki sabitlenmiş noktaya yakın olduğu için diyelim buranın uzunluğuna L diyelim. L uzunluğundaki tel A kadar uzadığında, bakın burası A kadar yükseldi diyorum. 2L kadar uzaklıkta olan L kurdelesi ise 2A kadar yükselmiş olacak. M de 3L kadar uzakta olsun. 3A kadar aşağı inmiş olacak. Demek ki arkadaşlar ilk boyları da sabitlenen noktaya olan uzaklıkları da burada önemli bir faktör olmuş oldu. Tamam, K ve L yukarı çıktı, M aşağı indi fakat oransal olarak nasıl bir değişim gerçekleşiyor yer değiştirme yönüyle? L K'dan daha fazla, M ise bunlardan daha fazla olmuş olacak. K 1 birim, L 2 birim, M de ters yönde 3 birim. Bunu sağlayan seçeneğimiz de B seçeneğimiz doğrudur.
Demir borunun dışına ısıl olarak yalıtkan genleşmesi önemsiz esnek plastik boru geçirildikten sonra bakırdan yapılmış kelepçe sıkılıyor ve böylece plastik boru demir borudan çıkmıyor. Bakın demir boru plastik, kelepçe ile plastiği demir boruya sabitlemişiz. Bakırın genleşme katsayısı demirin genleşme katsayısından büyük olduğuna göre bakırınkisi daha büyükmüş. Lambda bakır büyüktür lambda demir şeklinde yazalım. Büyük olduğuna göre plastik borunun demir borudan kolayca çıkabilmesi için işlemlerinden hangileri yapılabilir? Kelepçenin plastik boru üzerinde gevşek kaldığı her durumda plastik boru demir borudan kolayca çıkabilmektedir şeklinde bir not düşülmüş. Şimdi arkadaşlar buradaki her bir yorumu ayrı ayrı değerlendirelim. Birinci yoruma baktığımızda demir boru ve bakır kelepçenin sıcaklıklarını eşit miktar azaltmak. Sıcaklığını eşit miktar azalttığımızda büzülecek ama bakırın genleşme katsayısı daha büyük olduğu için daha çok büzülecek demire göre. Demire göre daha çok büzülürse o zaman plastik boruyu demir arasında daha çok sıkıştırır ve çıkarılması zorlanır. O zaman demek ki arkadaşlar bu olmaz. Demir boruyu soğutma ki bakır kelepçeyi ısıtma. Demir boruyu soğuttuğunuzda büzülecek, bakır kelepçeyi ısıttığınızda da genleşecek ve plastik boru rahatlıkla buradan çıkabilir. 2 olabilir. Demir boru ve bakır kelepçenin sıcaklığını eşit miktar artırma. Hem demir boruyu hem de arkadaşlar bakır kelepçenin sıcaklığını eşit miktar artırıyoruz. Ama bakır kelepçe daha fazla genleştiğinden dolayı haliyle plastik boru arada rahatladığı için rahat bir şekilde çekebiliyoruz. Yani bu da gerçekleşebilir. 2 ve 3 yani cevap E seçeneği olmalı. KLM metal çubuklarının perçinlenmesiyle oluşturulan sistemin T sıcaklığındaki görünümü şekildeki gibidir. Buna göre sıcaklık 2T'ye çıkarıldığında sistemin görünümü 1, 2, 3 nolu şekillerden hangileri gibi olabilir şeklinde sorulmuş. K ve L çubukları zeminde bulunan menteşede bulunan mil etrafında serbestçe dönebilmektedir şeklinde bir not düşülmüş. Arkadaşlar bakın bu noktalarından sabitlenmiş. 3 tane metalimiz var. Bunları ısıttığımızda genleşecek. Hem K hem L hem M. Ama ne kadar genleşeceklerini, hangi oranda genleşeceklerini bilmiyoruz. Olabilir dediği için her türlü ihtimali düşüneceğiz. Şimdi birinci şekle baktığımızda arkadaşlar tamam K ve L genleşmiş ama M de genleşecek. M genleşince arkadaşlar bunların düşeydeki pozisyonlarını değiştirmek durumunda. Yani K ve L düşeyde olduğundan dolayı bakın eğer orta kısımda genleşirse bu paralellik kısmını yani düşey pozisyon kısmını şu şekilde açması gerekiyor. Orta kısmın uzaması. Çünkü bakın buralardan menteşe ile sabitlenmiş. Şu kısım uzadığında genleştiğinde demek ki buradan daha büyük bir değere sahip olacağı için uzunluk değerine yanlara doğru itmesi gerekiyor ve bu şekilde bir pozisyon alamaz. Birinci şeklimiz olmaz arkadaşlar. Çünkü sabitlenmiş alt kısımlarına.
Şimdi ikinci şeklimize ve üçüncü şeklimize baktığımızda ise hangisinin genleşme katsayısının daha büyük olduğunu bilmiyoruz. Ondan dolayı da bakın burada K ve L eşit genleşme katsayısına sahipse ortadaki M de genleşince bunların yatay pozisyonu bakın şu doğrultuyu koruyacak şekilde böyle bir görünüm alabilir. Tabi bu noktalar yine sabit. Onun için 2 olabilir. Üçüncü şekle baktığımızda ise arkadaşlar bakın buradaki K'da genleşmiş, L'de genleşmiş, M'de genleşmiş. Bunlar yanlara doğru itmiş. Peki bu biraz daha yukarıda olduğu için arkadaşlar bunun daha fazla genleştiğini düşünebilir miyiz? L'nin daha fazla genleşmesiyle çubuğun üst kısmı yukarı doğru çıkmış olabilir. Yani bu da gerçekleşebilecek bir durum. 2 ve 3 gerçekleşebilecek bir durum olduğu için cevap D seçeneği olmalı. Sıcaklığı 20 santigrat derecede olan boş cam bardağa sıcaklığı 90 santigrat derece olan çay şekil 1'deki gibi dökülürken bardak çatlayıp şekil 2'deki gibi kırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi neden bardak kırılıyor arkadaşlar? İlk önce çayı 90 santigrat derece çayı suyun içine döküyoruz. İçine dökünce içindeki yani o camın, bardağın iç kısmı genleşmeye başlıyor. Dış kısım biraz geciktiği için içi daha fazla genleştiğinden dolayı bardağı kırmış oluyor. Yani bu genleşme hızlı bir şekilde gerçekleşirse iç kısım dış kısımdan daha fazla genleştiği için kırılma gerçekleşiyor. Onun için bunu arkadaşlar hızlı gerçekleşmesini engellememiz gerekiyor kırılmaması için. 1. Cam bardak doldurulurken bardağın iç yüzeyinin dış yüzeyinden daha hızlı genleşmesinin cam yüzeyde meydana getirdiği gerginlik çatlamasına neden olmuştur. Doğru arkadaşlar, tamamen olay bu şekilde gerçekleşiyor. 2. Bardağın içerisine metal kaşık koyulduktan sonra çay ile doldurularak bardağın çatlaması önlenebilir. Şimdi metal bir kaşık koyuyoruz. Metallerin ısı iletim katsayıları büyüktür arkadaşlar. O zaman çayı döktüğünüzde ısının büyük bir kısmını metal kaşık almış oluyor. Ve bu da kısa sürede sıcaklık artışını engellemeye çalıştığı için bardak üzerinde çatlaması önlenebiliyor. Bu da olabilir. 3. Çay doldurma işleminden önce bardağın içi ve dışı 50 santigrat derece sıcaklık su ile çalkalanarak bardağın çatlaması önlenebilir. Arkadaşlar çaycılarda veya kıraathanelerde yine bu bardakları çok fazla miktarda insan çay içtiğinden dolayı diyelim 50 kişi birden çay istiyor. Ne oluyor? Bu adam bu olayı bilmek zorunda. Yoksa sürekli bardak kırar. Onun için de genelde sıcak suyla önce bir çalkalarlar, sonra çayı dökmeye çalışırlar ki burada sıcaklığını biraz yükseltip ani sıcaklık değişimine sebep olmasın diye. İlk önce 50 santigrat derece çalkaladıklarını sıcaklığını 20'den 30'a 40'a çıkarmaya çalışıyor. Sonra arkadaşlar çayı döktüğünde çok fazla aniden birden sıcaklık değişimi gerçekleşmediği için de çatlaması önlenebiliyor ve bu da hayat tecrübesi olarak çaycılarda karşılaştığımız bir durum. Onun için bunu uygulamış oluyorlar. 1, 2, 3 yani E seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı.
Düşey kesitleri şekildeki gibi olan KL metal çubuklarının boyca genleşme katsayıları sırasıyla lambda K, lambda L'dir. Metal çubukların bulundukları ortamın sıcaklığı artırıldığında X uzunluğunun arttığı gözleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K ve L'nin genleşme katsayıları aynı olsa dahi bakın buradaki X uzunluğu artar. Bakın burası sabitlenen bir nokta olduğundan dolayı buradaki uzunlukları fotokopice büyüterek iki katına çıkarmaya çalışalım. Mesela burası iki katına çıkacak. Yine burası iki katına çıkacak. Yaklaşık olarak çiziyorum bunu. Şöyle şurası iki katı oldu. Yine L'nin uzunluğunu iki katına çıkarmaya çalıştım. L'nin uzunluğu iki katına çıkınca bakın şöyle olmuş olacak. Şimdi şu şekilde buraya geldiğini düşünelim. Yani bunun yarısı kadar bir uzunlukta olunca bir birim uzunluğa çıkmış oldu. Yani bu şekilde bir görünüm almış oldu. Bakın X uzunluğunda bir artış gerçekleşti mi arkadaşlar? Evet, X uzunluğu da burada artmış oldu. X üssü diyelim buraya. Eşit boyda, eşit genleşme katsayısı değerine sahipken bile X uzunluğunda bir artış gerçekleşiyorsa demek ki lambda K, lambda L'ye eşit olabiliyor. Peki biraz daha fazla uzasaydı bakın eşit genleşme katsayısında böyle bir boya sahipse biraz daha uzasa şuraya kadar gelmiş olsa yine X uzunluğu daha büyük olmuş olacak, artmış olacak. Yani L'nin genleşme katsayısı K'dan büyük olduğu durumda da böyle bir durumla karşılaşabiliyoruz. Yine L uzunluğu arkadaşlar bu duruma göre daha az genleşse buralarda olsaydı uç kısmı yine X uzunluğu ilk durumuna göre artmış olacaktı. Yani L'nin genleşme katsayısı K'dan küçükken de böyle bir durumla karşılaşabiliriz. Yani demek ki buradaki bütün durumlar bize böyle bir sonucu doğurabiliyor. Demek ki hepsi olabilecek durumlar cevabımız. Bundan dolayı E seçeneği olmalı. Birbirlerine perçinlenmiş KL, KM metal çubukları yeşil, sarı, mavi, mor renkli lambalar ve üreteçlerle kurulan elektrik devresi oda sıcaklığında şekildeki gibidir. Devrenin bulunduğu ortamın sıcaklığı azaltıldığında yeşil ve mor renkteki lambaların ışık vermeye başladığı gözlemleniyor. KLM metal çubuklarının genleşme katsayıları sırasıyla lambda K, lambda L, lambda M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada bir soğutma işlemi gerçekleştiriyoruz. Bakın sıcaklığı azaltıldığında diyor. Devrenin bulunduğu ortamın sıcaklığını düşürüyoruz. T'de bir azalma gerçekleşecek. O zaman buradaki KL ve KV metal çiftlerimiz büzüşecek. Peki burada hangi renkteki lambaların yanmasını istiyorduk arkadaşlar? Yeşil ve mor rengin yanmasını istiyoruz. Birinci şekle baktığımızda yeşilin yanması için buradaki metal çiftinin ucunun şuradaki sol kısma temas etmesi gerekiyor ki bakın üreticinin artı kutbundan çıkan akım dolansın, metalin üzerinden geçip sonra yeşilin üzerinden geçsin.
Diğer tarafta morun yanması için de bu taraftan bir tamamlama gerçekleştirmemiz gerekecek. Bu devre tamamlanıp hop mor ve yeşil lambalarımız yanmış olacak. O zaman arkadaşlar KL metal çiftini soğuttuğumuzda büzülecek. Büzülünce sol tarafa doğru bükülmesi gerekiyor metal çiftimizin. O zaman ne olacak? K, L'ye göre daha fazla büzülürse uç kısmı bakın şuraya temas etmiş olacak. Şöyle yapalım. Biraz bombeli bir şekilde şöyle çizelim. Büzüldüğünde böyle bir görünüm almalı arkadaşlar. O zaman K'nın genleşme katsayısı lambda K, lambda L'den büyük olmalı. Yan tarafta tam tersi, yani sağa doğru bombelenmesi gerekiyor. Yani şu şekilde bir görünüm almasını istiyoruz. Şöyle metal çiftimizi soğuttuğumuzda demek ki M tarafı K tarafına göre daha fazla büzülürse buradaki metalin uç kısmı mor lambanın olduğu yere temas eder ve devre tamamlandığı için mor lamba yanmış olur. O zaman M'nin genleşme katsayısı da K'dan büyük. O zaman M de K'dan büyük olduğu için tamamladığımızda MKL şeklinde C seçeneğimiz burada bize doğru cevabı verir. Eşit kare bölmeli düzlemde bulunan 20 santigrat derece sıcaklığındaki KLM telleri yere sabitlenmiş genleşmeleri önemsiz tahta çubuklara bağlanarak şekildeki gibi asılmış iken K ile L tellerinin orta noktalarındaki uzaklık D1, L ile M tellerinin orta noktalarındaki uzaklık D2'dir. KLM tellerinin yapıldığı maddelerin genleşme katsayıları arasındaki ilişki M büyük KL'ye eşit şekilde verilmiş. Hemen bunu şekle atıyorum. Buradaki genleşme katsayısına lambda, lambda, M'ye de 2 lambda demek istiyorum arkadaşlar. KLM tellerinin sıcaklıkları 80 santigrat dereceye çıkarıldığında sıcaklığı artırıyoruz, genleştireceğiz. D1, D2 uzunluklarının değişimi hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar boyca uzama miktarı, yani delta L dediğimiz uzunluk ilk boya, genleşme katsayısına ve sıcaklık değişimine bağlı olarak değişiyor. Yani boyca uzama miktarı ilk boy çarpı genleşme katsayısı lambda çarpı delta T ile bulunuyor. O halde burada arkadaşlar lambdalarımız ve delta T'lerimize baktığımızda hop bakın delta T'lerimiz eşit. Yani sıcaklığını eşit miktar artırıyor. 80 santigrat dereceye çıkartmış oluyoruz. O zaman arkadaşlar hem ilk boyuna hem de genleşme katsayılarıyla doğru orantılı olduğu için ikisini de burada işleme katıp düşünmemiz gerekiyor. Şimdi ilk olarak D1 uzunluğunu düşündüğümüzde bakın ikisinin de genleşme katsayısı aynı. İkisinin de genleşme katsayısı aynı iken L telinin boyu daha uzun olduğundan dolayı bakın K teli A kadar aşağı doğru uzamışsa L teli daha fazla uzayacak ilk boyunun fazla olmasından dolayı. O zaman şöyle yaklaşık olarak çizmeye çalışalım. Bu A kadar aşağı indiğinde bunun ilk boyu daha fazla olduğu için bu 2A kadar aşağı inmiş olacak. 2A kadar aşağı indiği için de alt taraf daha fazla aşağı inmesinden dolayı aradaki D1 mesafesi artmış olacak diyeceğiz.
Şimdi gelelim D2 mesafesine, yani L ile M'yi kıyaslayacağız. Bakın L'nin boyu ile M'nin boyu eşit. Bakın burada L'nin boyu ile M'nin boyuna baktığımızda eşit boyda. Boyları eşitken genleşme katsayılarıyla genleşme miktarları doğru orantılı olacak. Bakın M'nin genleşme katsayısı L'nin x'inden daha büyük olduğu için demek ki bu 2A kadar uzamışsa bunun arkadaşlar uzama miktarı daha fazla olmuş olacak. Yani atıyorum 3A kadar uzamış olsun. Ve üst taraf az, yine alt taraf fazla uzadığından dolayı aradaki D2 mesafesi yine artmış oldu. İkisi de artar sonuçta karşılaştık. Cevabımız D seçeneği doğrudur.